Mustafa Tüylüoğlu. Emre 67 Zonguldak. Güngören'e selam. Muzaffer Aslan Ankara Çubuk. Hakan Süçün. Kırklareli'ne selam. Augsburg'a selam bekliyoruz. Fenerbahçe Sosyal Medya. Enes Özden. Mirçe Lesson. Emin Tepegöz. Almanya Nürnberg.
Alper Umutlu'ya selam söyler misin Sinan abi?
Alper Umut kardeşime selam. Fatsa'ya selam. Fatih Ören Ankara'ya selam. Veysel Vevis. Murat Güngör. Beyaz Futbol'u selam. Polüm Yapmalan selam. Kastamonu'ya selam. Avusturya'ya selam. Tekirdağ'a selam. Koray Çedimoğlu. Abi Fatal'a selam söyler misin? Nazlıhan Hanım'a selam. Pursaklara. Laz yemeklerinden yemeğe geleceğim oraya bir gün. Size Atilla Aytaç. Sinan abim selam demiş. Ünal Uzun, Galatasaray Forvet. Mehmet Demirtaş. Alpaçinos, Nadir Çay. Gültepe'ye selam. Gültepeliler kardeşlerime, Yahya Kemal'e, Gültepe, Ortabayır, Bacadibi hepsine selam. Çeliktepe'ye selam. Çocuklar kilitlediniz ya, yavaş yavaş biraz atın ya.
Tolga Bey'e selam söyler misin Sinan abi?
Tolga Bey'e selam. Bayburt'a selam.
19 Mayıs Üniversitesi'ne Tolga Bey'e selamlar.
19 Aydın Üniversitesi'nde çocuklarla Dinçer'le gezerken karşılaştım. Aydın Üniversitesi'nin gençlerle resim çektik. Tarsus'a selam. Şenözlü, Enes Erman, Güngören'e selam.
Dinçer evlenmiş geçen hafta.
Yok ya, evlenmedi ya.
Evlenmedi mi o?
Yok yok.
Finlandiyalı ile evlenmedi mi?
Tam evlenirken nikah masasından kalkmış.
Onunla da mı olmadı? Yapma ya.
Nikahına çağır beni sevgilin diye şarkı söylemişler.
Aa.
Aydın'a selam, Tarsus selam, Black Eagle selam. Samet Erme'ye, Alanya'ya selam, Fethiye'ye selam. Evet arkadaşlar, başka geliyor geliyor, bakıyorum abi yanlış bir şey. Çatalca'ya selam, Silivri'ye selam. Samet Saran tekrar sana selam kardeşim. Gültepe'den Onur, Kayra Ünal, Habil Tekin,
Sinan abi beyazgazete.com çalışanları bir selam istiyor.
Gökhan Abatay, Beyaz Gazete.com'a büyük selam hem de. Harika internet sitesi yapıyorsunuz. Batin Toka'ya selam, Güngören'e. Çok güzel internet sitesi yapıyorlar Ertem. Onlara zaten.
Beyazgazete.com çalışanlarına selamlar, sevgiler.
Evet abi. Ali Subaşı. Ömer Kıvanç. Şimdi arkadaşlar, Ertem niye bırakmadın beni bugün?
Bırakmıyorum, yok, içim el vermiyor öyle, evet.
Hakikaten mi? Vallahi.
Bugün senleyim.
Forza Beşiktaş'a selam. Neşet Yalçın Üniversitesi Turgut'a selam.
Neyse ben gideyim bari.
<laughs> Ömer Kıvanç. Faruk 1993. Arda Samet. Necmettin. Bitlis'e selam. Ardahan'a selam. Diyarbakır'a, Kars'a, Iğdır'a selam.
Orhan Sade, Cem Yeşilyurt. Orhan Sade, Cem Yeşilyurt. Akorkmaz. <laughs> D. Kaplan. Domuz deyince gülmüşler. Samsun'a selam. Ümit Özat'ın takımı. Tuvan Yüce. Özkan. Kazak fiyakalıymış. Kesan. Keşan demiş. İbrahim Tiyek. Alper Bayraktar. Derya Deniz. Arkadaşlar DM atmayın ya. Lütfen DM atmayın. Öyle şeyli yazanlar da var. Bakıyorum arkadaşlar siliyorlar. Yapmayın. Hemen blokluyoruz dedi çocuklar. Ben bazılarını tabii görmüyorum. Emur Keyif, Nurullah Amur, Burak Gürsoy, Forza Beşiktaş, Beşiktaş Türkiye. Aynıca şeye Berat Kaya, Beşiktaş Türkiye, Dişi Kartallar, Kartaliçe'ye, Okay Çakmaklı, İzmir'e, Mert, ne oldu ya? Ertem yine gitti. Hasan Tokdemir. Ertem yine gittin ya. Nereye gidiyorsun kardeşim ya? Ha? Uğur Aral'a selam. Erzurum Dumlu'ya selam. Ömer Kıvanç'a selam. Necmettin Çak selam. Okan Bayülgen sana da selam. Onun dışında Okan Bayülgen yine bizi konuşmuş. Golkiva'ya 51'e 71'e selam. Kunter'e selam. Demir'e selam. Aqua. Mustafa Kurt'a selam. Nereye ya? Niye kararttın? Ve kardeşim, canım kardeşim Dinçer Zapan'a selam. Hafta beraberdik 2 gün önce kardeşimle. Çok zayıfladın Dinçer. Manken olacaksın artık. Film teklifi geliyormuş Dinçer'e de. Beykoz Mimik'e selam. Çocuklar artık yeter. Instagram kilitlendi. En büyük Beşiktaş. Yaren Uludağ. Kızım sana da selam. Gökhan Abatay. Berk Eksiler. Löbürgaz'a selam. Onur 6194'e tekrar Gültepe'ye selam. Enes Kartal. Engincan Ceylan. Sefa Varol. İlyas Sütçü. İyi geceler koçum. Ömer Taş. Onur Genç. Tekrar Pınar Özdemir. Bandırma'ya Hak Ünal. Aynı Azerbaycan Bağımsızlık Günü'nü kutlar mısın? Kutlarız. Vildan Kutsar, Zeki Erzen, Burak Gürkan, Barış 1903, 1994, Turgay Topguel, Meram 38, Oğulcan, Ozan Çayır, Oğulcan Toraman, Cemal Şengör, Selinati Veysel, Sedat Yüksel, Mert Öztürk, Medine Burak Eral, Muhammed Atay, Erol Düşmez, Olcay Öztürk, Muhammed Atay, Bahar Çağlar, Nesli, İrem Ezgi 1903, Nedim Binler, arkadaşlar bizim Nedim Binler galiba, Merve Türel, Doğan Boyraz, Taylan Yılmaz, Muharrem Öztürk, Çağatay Yavuz 1907, Beşiktaş Fan 12, Reis Dil, Okay Çalık, Begüm Çulcu, Beşiktaş Fan 12, Sinan Enginizm, Sinan Engin İsler, Zencefil 2323, Musti, Polat Çakır, Mehmet 95, Efe Erdoğan. Evet arkadaşlar, çok mesaj geliyor. Yani şey oluyor biliyor musunuz? Kitleniyor. Rıdvan Karadayı. Kafa yoramama iyi geceler demiş. Ramazan Dilek Yaren.
Mevlüt Özer'e kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet, Mevlüt'e, Naciye, sevgili Naci Önder kardeşim.
Mevlüt'e bir kez daha.
Naciye'ye çok selam. Başka? Unutmuyorum dur ya. Yeğenim Gürkan mesaj attı Gültepe'den. Bir dakika abi ya, bizim mahalleden. Nerede abi? Azerbaycan'a Ramal kardeşime selamlar. Muhittin'e ayakkabı imparatoru Lostra Muhittin. Zayıfladın mı Muhittin? Zayıfla artık. Mehmet Doğan'a Galatasaraylıymış. Doğum günün kutlu olsun. Mehmet Doğan Gültepe'li, Allah şifa versin kardeşim sana. Allah şifa versin güzel kardeşim sana. Ahmet Çakar bana mesaj etmiş. Allah sana uzun ömürler versin demiş. Allah aynı şekilde rahmetli Hasan Hacı Süleymanoğlu'ndan bahsederken, evet Allah hepimize versin hocam. Herkese versin. Allah herkesi yesin. Muhammed Hesap, Burak Tıraş, Özkan Karataş, İsmail Hakkı Türkoğlu, Pepe Selahattin. Selamlar kardeşim Pepe Selahattin. Rahmetli babana da Allah rahmet eylesin tekrar Pepe Selahattin. Utku Temurlenk, TRGL, Turgay'a selam. Özkan Şahin, Mustafa Aktaş, Fatih Çıdır, Ufuk Aslan, Muhammed Erdem, Murat Demirci, Mustafa İstanbul Bahçelievler'den Mustafa Aktaş, Doğan Akgül. Beyaz Futbol ekibi film hazırlanıyor. Filmi soruyorlar. Bak ne demiş? Ali Kayan. Alttan viskiyi götürüyorsun demişsin. Ali Kayan.
Ya.
Götürmüyoruz Ali be.
Allah'ım ya.
Ali'cim götürmüyoruz. Götürsek söyleriz sana. Ama bir gün davet et Ali'cim, beraber içelim koçum.
Çok güzel bu kadar.
Ama ben içmiyorum. Yani içen birisi varsa, beni görüyorsa da söyleyin. Hakan Uğurlu'ya selam. Melek Özbodur'a selam. Uğur Yiğit. Haberci Erdem. Batuhan Özyıldırım. Gürkan Engin yeğenim. Öpüyorum oğlum gözlerinden. Meltem Demirel. Sinan Bey, eşim Umut'a da selam. Eşiniz Umut'a çok selam. Fanatik Beşiktaşlıymış.
Özgür Kablo, Almanya Özgür. Paderborn. Paderborn neresi ya? İsviçre'ye selam. İsveç'e Büşra kardeşime, Bahadır eşine çok selamlar. Zehra Devan, Sinan Baba selam. Zehra ve Berna JK Londra'ya selam. Osman Açıkbaş, Enes Uludağ, Hasan Sayın, Ayetullah Bulanik, Antalya. Yıldıray, Mutlu Ulusay, Anıl Çil, Almanya. Hayır Fiber Mevlüt, E'ye selam. Fiber Mevlüt. Kim lan o Fiber Mevlüt kim? Bingöl Mert kardeşim asker selam. Kerim Karakaş, sevgili Kerim Karakaş'a, Zerafet Doğan'a çok selam. Bir an evvel oğlunun tezkeresini bekliyoruz. İnşallah. Sedat Keten Tekneci. Pereira Fener'i şampiyon yapsa bile kalmalı mı gönderilmeli mi? Ben karışmam o işlere. Barış Can Kurtaran 85. Barış Kaçmaz. Ankara'dan Koray Çedimoğlu. Ferit Önder. Umut Güven'e bak. Umut Güven, Dinçer Azapan'a selam abi demiş. Aleyküm selam, Dinçer Azap'tan seyrediyordur. Enes Uludağ. Ufuk Aslan. Ümraniye Spor'a selamlar. Ümraniye Spor'u tebrik ediyorum. Kuruçeşme Spor'u tebrik ediyorum. Bornova'ya selamlar. Evet arkadaşlar, ses kısıldı yarın akşama. Ataşehir Genç FB'ye ve bana selam. Demirhan Doğuş 54. Söyleyelim Kemal Deniz. İsmail Çap. İsmail Çap. Fatih Acar. Efe Aksoy. Serhat Kara. Ozan Dere. Ahmet Nas. Kuzey Çello. Yavuz Gülsün. Umut Gümö. Yavuz, Umut Güven. Yasin Karakaya. Gizem Polat. Hakan Polat. Emre Karakaya. Görkem. Mehmet Doğuslu. Osman Samur. Allah Allah. Osman Samur gitti telefon. Ya çocuklar ya telefon gitti. Aa. Paris'e selam. Belçika'ya selam. Azerbaycan Bakü'ye selam. Telefon gitti. Vallahi. Fenerli Sefa Atay'a selam. Fenerli Sefa Atay. Allah Allah. Telefon gitti arkadaşlar. Oğulcan'a, Barcelona'ya buradan Oğulcan'a, Arda'ya, Göktan'a, İspanya'ya selam. Oğulcan Arda'ya. Arda Turan bizi seyrediyorlar Oğulcan'la beraber. Erkan Yay, Gökhan Zemre, Altaylar'dan Ömer Pamukçu, Burak Özyılmaz, Onur 19, Serdar Eser, 500 bin Baloncuk, Celalettin 0061, Altaylar'dan Mahmut Yengin, Aziz Alabaş, Fatsalı Ahmet, Abdullah Dinç, İsmail Çetin, Afyon Kocatepe Ünü BJK, Antalya'ya selam. Osman Can, Özge Kemal Su, Çağlayan Koçak, Samet Demir, Oğulcan Anas, BJK Yasin 1903, Cenk Erdemci, sevgili abim Aydın Ayatay'a ve Dinçer Azapan kardeşime iyi akşamlar. Cem Türegün Marka, Kratos'a, Kıbrıs'a, Zeki abiye, Cansu'ya çok selam Kıbrıs'a. Cem Türegün'e, Kratos'a çok selam. Çağrı Ersun Yanal demiş. Ya adama bak yazmış. Dinçer Azapan'a selam yollasan. Dinçer Azapan zaten başrollerde. Dinçer Azapansız olur mu? Dinçer Azapan benim kardeşim, evlat. Ali Ataş, Azerbaycan'a selam. Azerbaycan'da dostlar bizi seyrediyor. Ali Aydar Ulaş, Rıdvan Persi, Melik Geya, Sinan abi bizi unutmaya, Kırklareli'ne selam, Birol Sürücü, Tufan'a selam, Tugan Sarı Usta, Koray Çedimoğlu, Mert Özkanat'a selam. Galatasaray Emlak Külü, Ahmet Anıl Buluç, Sinan abi Beşiktaşlı seni kutlarız. Hayırlısı inşallah Beşiktaş şampiyon olsun da Allah'ın izniyle. Murat Aköz, Dinçer Azapan'a selam söyler misin demiş Murat Aköz. Köksal FM, Burak Ağızkalı, Sinan abi, Muslera Örnek Davuş, evet. Maalesef gittik burada tehdit, tweet, mivit onlarla uğraştık abi. Her lafa atlama demiş Şevket. Şevket bitti. Okan sen de sakın ha, aman abi. Bir daha beni sakın aramayın. Okan Topaloğlu. Elimde büyüdün evlat. Sakın ha. Böyle bilgisizleri çalıştırıyorsun yanında. SMY SDV Azerbaycan. Mikail Türk Dönmez. Çok selam. Cem Türegün'e çok selam. Söyledik. Derya Özer. Abi kızınca kel kafan kızarıyor demişsin. Hamamcı Sinan demişsin. Derya. Ne diyeyim ben sana? Yani ne diyeyim abi? Allah yani mustakınızı versin diyeyim. Ne diyeyim? Şaşı çoluğunla çocuğunla yani resimlerim var. Ama ben senin tipinle alay etmeyeyim. Yakışmaz bana. Ayvalık'a selam. Yağız Akın. Boyko 90. Zaten sizin gibi böyle kıskançların yüzünden, böyle insanların yüzünden bu Instagram, işte sosyal medya falan hakikaten kapatacağım yani. Hakikaten uygun değil. Onun için lazım. Size lazım arkadaşlar. Afyon'a selam. Murat 34'e selam. Yaşar Yalçın. Vallahi hakikaten bu insanlara uymuyor. Dinçer Azapan'a selam. Hepinizi öpüyorum. İyi akşamlar. Dinçer yarın görüşürüz.